Sayın Başkan, sayın katılımcı arkadaşlarım. Fimak ekibi olarak geri dönüşüm parçalama makinelerinin imalatını yapmaktayız. Genelde ağırlık plastik sektörünün ağırlığın yanı sıra bitki, asma dalı, dut dalı, palmiye dallarında parçalayıp gübre sanayinde katkısı bulunuyor. Bunun yanında hayvan derisinin parçalanıp mikserden geçirilerek bu tahin helvası kıvamına gelen karışım ayakkabı tabanı iç astarı imalatında sürekli olarak kullanılmaktadır. Günde aşağı yukarı 30 ton kapasiteli bir işlem içerisinde. Bunun yanı sıra aynı derinin, deri atıklarının, kol vesaire atıklarının, yarma deri atıklarının, onların da parçalanıp çeşitli kimyasal işlemlerden sonra mobilya sanayinde kullanılan yapıştırıcı olarak beyaz tutkal dediğimiz İsrail tutkalının yerini boncuk tutkal imalatında kullanılıyor. Avrupa Birliği'nde bugün beyaz tutkal dediğimiz kimyasal meydana geldiği için yasaklanmıştır. Ama boncuk tutkal tabii bir yapıştırıcı olduğundan yapıştırma özelliği de beyaz tutkaldan daha vasıflı bir özelliğe sahip onda. Avrupa Birliği'nde bugün devamlı boncuk tutkal kullanılması sağlanıyor. Bunun yanında da kozmetik sanayinde de yan ham madde olarak da kullanılmaktadır. Artı hayvanın kemik, tırnak, boynuzlarının da parçalanarak çekiç değirmenlerden geçirilerek gübre sanayinde, yem sanayinde, hatta kozmetik sanayine kadar Fransa'ya ihraç yapılmaktadır. Amacımız insan sağlığını korumak, çevrenin kirlenmesini önlemek, geri dönüşüm sağlayarak ekonomimize katkıda bulunmak, ihracata yönelik ürünler yaratmak, hayvansal atıkların kullanılır hale dönüştürülerek ülkemize bir katma değer sağlamaktır. Bu projem bu kadar. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. <clears throat> 14. sunum yine Fimak Plastik Makineden Halil Filiz, Orhan Özbingil, Mustafa Küçükbaş, PVC geri dönüşüm sistemi. Buyurun.
İmal ettiğimiz makinelerin bir önemli bir konusu da PVC dediğimiz tabiatın çok zor yok ettiği bir PVC pet şişeler, kapı pencere doğramaları. Bunların tekrar geri dönüşüm olarak sağlanma. Pet şişeler bugün tekrar kullanıma imal edilmeye başladı. Kırılıp parçalanıp temizlenmek suretiyle ciddi bir güzel bir şekilde pet şişenin değerlenmesine girildi. Kapı pencere doğramasının da ham maddesinin esas ana ham maddesi un halindedir, toz halindedir bu. Bunu mikron haline getirip tekrar PVC kapı pencere doğramasına atıl olan bu malzemeyi tekrar kullanıma sağlamış olduk.
Bundan 15-20 yıl evvel pet kapı pencere ilk çıktığı günlerde bu konfeksiyon atölyeleri bunları toprağa gömüyorlardı belediyeden saklamak için. Fakat bugün ciddi bir şekilde lambirin gibi kapı pencerenin ikinci kalite bir doğraması olarak bunu meydana un haline getiren mikron makinesinde imal etmekteyiz. Bu kısaydı, bu kadar. Evet.
Tamam. O zaman 15. Sunum sizin tekrar. Halil Filiz, Orhan Özbingil, Mustafa Küçükbaş. Konuları hurda kablo, geri dönüşüm sistemi. Evet.
Atık kabloların, telekom kablosu, iletişim kablolarının bugüne kadar bu malzemeyi yakarak bakırcı arkadaşlarımız bunun plastiğini görmüyor, plastiğini düşünmüyor. Dağ ve köylerde bunu yakarak bakırını alıp gereken yerlere, hurdacılara satıyordu. Fakat bu plastiğin de değerini, önemi bilindiği için biz bu konuda da bir girişimde bulunduk. Atık olan bu bakırı parçalarken kabukla bakırı birbirinden ayırtıyoruz. Plastik kabuğunla bakırı birbirinden ayrışım yapıyoruz. Sonra bir ünite, bir sete girerek burada plastik bir tarafa, bakır bir yere ayrışım yapıyor. Plastiğin içerisinde sıfır bakır var. Bakırın içerisinde de sıfır plastik olarak bu ayrışımı da yapmayı başardık. Bu ünitelerimiz çeşitli vilayetlerde çalışmaktadır. Aşağı yukarı bugün Türkiye genelinde 100 bin ton şu anda kırılacak kablo var Telekom'un elinde. Bunun %30'u plastik ihtiva ediyor, %70'i bakır ihtiva ediyor. %30, 30 bin ton bir plastik ihtiva ediyor. Bu 30 bin ton plastiği yakıldığı zaman maddi değeri aşağı yukarı 15 trilyon gibi bir rakam dağlarda yakılıyor ve aynı zamanda çevreye kirlenmesine de sebep oluyor. Bu konuda da ciddi bir başarılı bir şekilde bakırla kabloyu plastiği tüm bir şekilde ayırarak iyi bir netice almış oluyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. 16. ve son sunum.